Da Vinci robotik cerrahi sistemi bir kere her şeyden önce minimal invaziv bir cerrahi yaklaşımdır. Minimal invazivin amacı şudur: yapılan işlemin içerideki boyutu ne olursa olsun hastaya yansıyan kısmı son derece küçüktür. Büyük kesilere gerek olmaz. Büyük kesilerde olmayınca hastaların estetik görüntülerinde ciddi bozulma olmaz. Bununla birlikte büyük kesiler büyük ağrı sebebidir ve ağrı kesici tedaviler gerektirir. Hastanın minimal invaziv tedavi ile açık cerrahiye kıyasla hem iyileşmesi daha hızlı, hem günlük yaşama dönmesi daha hızlı, hem ameliyat sonrası hareket kısıtlanması, ağrı kesici ihtiyacı gibi sorunlar daha azdır. Bununla birlikte bir kanserden örnek vermek isterim. Prostat kanseri. Da Vinci robotik cerrahinin en sık kullanıldığı cerrahi yaklaşımdır. Prostat kanseri tedavisinde 3 önemli unsur söz konusudur. Bir tanesi kanser kontrolü. Elbette bu ameliyatı biz kanser kontrolü için, hastada kanserden kurtulmak için oluyor. İkincisi, bu ameliyattan sonra erkeklerin idrarının kontrolü. Üçüncüsü, erkeklerin cinsel hayatının devamı. Bu üç kriterde de kıyaslandığımızda biraz önce sözünü ettiğim minimal invaziv cerrahi olarak hastaya ameliyat sonrası sağladığı avantajların yanında hem kanser kontrolünde hem idrar kontrolünde hem de cinsel hayatın devamı açısından robotik cerrahi açık cerrahiye kesinlikle daha üstün bir yaklaşımdır. Robotik cerrahinin bize sağladığı görüntü ve daha hassas, daha narin kontrol ve kesme imkanı kesilmesi gereken yerlerin daha detaylı, korunması gereken organ ve yapılarında daha titizlikle korunmasını sağlar.